Like Nastya.
Tatlım hadi uyan, okul zamanı.
Hı? Hı. Ben zaten büyüğüm. Yetişkin gibi. Hı.
Hadi gidelim bebeğim. Hı?
Üzgünüm baba. Artık bebek değilim ve okula tek başıma gideceğim.
Tamam.
Hı, güle güle. Hı? Karşıya geçmem gerek. Hı?
Dur. Buradan karşıya geçemezsin. Çok tehlikeli. Sadece yaya geçidinden geçebilirsin.
Tamam, teşekkürler. Hediye. Açacağım.
<gasps> Ay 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 ay. Dur dur. Çok tehlikeli. Bak.
Diğer insanların eşyalarını almamalısın. İçinde hayatı tehdit eden bir şey olabilir.
Tamam, iyi.
Polis. Hey sen. Seni okula bırakayım mı?
Aa, tamam.
<gasps> Nastya dur, dur. Bak.
Okuldan sonra.
Oh, geri geliyor. Merhaba tatlım.
Merhaba. Sanırım bir yetişkin gibiyim ve evde yalnız kalabilirim.
Tamam, deneyelim.
Evet. Çık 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 çık.
Hmm.
Boyayacağım. Ha. Elbisemi kendim temizleyebilirim. Hı hı hı.
Hmm, ne kullanabilirim? Oh.
Oo, hayır hayır hayır. Bu çok tehlikeli.
Ev kimyasalları tehlikelidir. Kimyasal yanıklardan kaçınmak için dokunulmamalıdır.
İstersen sabunu kullanabilirsin.
Teşekkür ederim. Tertemiz. Hmm, şeker istiyorum. Hmm, hiçbir şey yok. Hmm, burada da yok. Hmm, şeker yok. Hmm, oo. Şekere benziyor. Deneyeceğim.
Dur, yapma.
Çocuklar asla yetişkin gözetimi olmadan hap alamazlar.
Anladım. Hı? Kim o?
Kargo, kapıyı açar mısınız?
Hmm, teslimat tamam.
Aha!
Asla yabancılara kapı açmayın.
Seni yakalayacağım.
Baba! Oo, yardım et, yardım et baba!
Aha!
Baba! Henüz yetişkin olmaya hazır olduğumu sanmıyorum. Tüm güvenlik kurallarını öğrendim ama halen çocuk olmak istiyorum.
Güzel fikir.